Haydar baş parmağını kesti. Cansu bütün gece sihirbazlık çalışıp geç yattı. Başka da bir yaramazlık yok Zeliha yenge.
Gece geç yatanları kağıda yazıp bana bildireceksin. Geceleri içinize fanila giyeceksiniz ve de ayrıca şüpheliler ne oldu?
Ali'nin karısı oteli bastı. İnci'yi dövüp kocasının kafasında sürahi kırdı. Ama hala hırsızı bulamadık. Şimdi yazar olduğunu söyleyen bir kadından şüpheleniyoruz Zeliha yenge. Burada tek başına kalıyor.
Tamam. Hem yazar hem de kadın ha. Bir kısmınız oyalasın, bir kısmınız odasını arasın.
Çabuk ol Ayten bacı, mutfak yalnız kaldı. Öğlene yemek çıkartacağım.
İyi, çıkarmasan daha iyi. Senin o korkunç yemeklerine kimse meraklı değil.
Nesi varmış yemeklerimin?
İğrenç. Patatesleri kabuğuyla yiyor millet.
Kabuğu soyarken patatesin yarısı gidiyor. Müsriflik. Hem vitamin asıl kabuğunda. Sen yemekten ne anlarsın? Dolaba bir bak bakalım.
Stile bak, rüküş kadın.
Aynaya mı baktın? He.
Recep!
Bağırma, yakalanacağız. Ana! Bu ne be?
Ah, laptop. Bir tür bilgisayar yani.
Bilgisayarın yavrusu zannımca.
Bak, kadın romanını bunda yazıyor.
Yok canım. Koca roman buna sığmaz ki. Fıkradır o.
Tanrım, bu polisiye bir roman. Kayıp gerdanlık. Dur dur dur, okuyorum. Olay bir otelde geçiyor.
Aa, merhaba Nevzat Hanım.
Merhaba.
Siz yazarsınız değil mi?
Evet.
Adınız Takma mı?
Yo.
Ya takma gibi duruyor da.
Yo.
Aa, ben de edebiyatla ilgileniyorum.
Sahi mi?
Henüz edebiyat onunla ilgilenmiyor ama olsun. Çıkmadık can da mitbadır. Aa, odaya mı?
Evet, biraz çalışacağım.
Aa.
Size şiirlerimi okumak isterdim.
Tabii, buyurun.
Lütfen buyurun. Buyurun.
Buyurun. <laughs>
Uzun mu?
Aa, hayır. 365 günün şiirleri.
Aa, fazla uzatma Rüya. İlk 6 ayı oku yeter.
Ne oldu?
Ay, romanı sildim hem de en heyecanlı yerinde.
Abo! Odasına girdiğimizi anlayacak. Çabuk aklında kaldığı kadarıyla yeniden yaz.
Yazma yeteneğim yoktur.
Canım uydur bir şeyler işte.
Tamam. Bir gün bir otel varmış. Böyle başladı galiba ya da buna benzer bir şey.
Güzelmiş ya.
Otele gelen kız.
He. Haydar'la Sabit abi bugün hamam yaptılar yenge. Yarın da ben yapacağım. Kirlilerimizi çamaşırhanede yıkadık, merak etme.
Aferin benim koçlarıma. Bak pülüşlere söyle, ıslak saçla dolaşmasınlar, sünzübüt olurlar sonra. Ne oldu? Yazar kadın ne oldu?
Romanını yeniden yazdık ama pek beğenmedi zannımca. Bu akşam oteli bağırı çağırı terk etti. Şimdi iki tane zibidi oğlan var. Onları takip ediyoruz.
İzleyin. Hem gençler hem de zibidiler demek. <laughs> Tiplerinden hırsızlık akıyordur onların. Hadi bakayım, rapor bekliyorum. Hı.
Ne oluyor be?
Onlar çok yaklaştık hiç.
Kesme numarasını hala istemiyorsan ben çalışayım.
İstemiyorum. Beni illüzyon tutuyor. Seni kessin.
Ya tamam, kessin. Ya ikiye bölünmek sorun değil de ya birleştiremezse? Yani iki yarımı da sever misin?
Hiç değilse Pamuk Prenses ve Yedi Cücelere bir katkın olur. Pamuk Prenses ve 9 Cüceler.
Neyse bu işler böyle gidip <laughs> geliyor işte. Neyse boş verin. Hadi benden birer bira için arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım güle güle.
Görüşürüz, sağ ol.
<laughs> Benden birer bira deyip para yolladım. Ayten bacı oyalayacak. Oda anahtarı sende değil mi?
Ama ben korkarım.
Korkacak bir şey yok. Ben gözcü duracağım. Biri yaklaşırsa ıslık çalarım. Sen çarşafları değiştiriyormuş gibi yapıp odaya bir göz at. Hadi. Hadi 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 hadi. Hiç korkma. Ben değil kuş, deve kuşu bile uçurtmam. Islığımı duydun mu çıkarsın. Hadi bakalım hadi.
Islık mı çaldın?
Yo.
Islık çaldın sen.
Çalmadım.
Çalmaya niyetlendin.
Yok ya, ortalıkta sivrisinek bile yok ya.
Motor da mı kullanıyorsun?
Hmm. Hızlı aran nasıl?
Hızlı olduğumu söylerler.
Tam benliksin. Motorla gezmek ister misin?
Bilmiyorum. Yani işim var.
İşin önemli mi?
Galiba önemliydi. Neyse, zaten hatırlamıyorum. <laughs>
Sonra görüşürüz.
<laughs> Fakat artık çok geç. <laughs>
Evet.
Ben teknik görevliyim. Sularınız akıyor mu diye bakacaktım. <laughs>
Niye?
Geldiyse gidip arkadaşlara haber vereyim. Kaç gündür yıkanmıyorlar da. Pek mersi. <laughs> Amanın yandık.
Sen mi bağırdın?
Ben havlu değiştirecektim. Lütfen beni öldürmeyin. Sonra çok korkarım.
Amanın. Allah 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 Allah. Çabuk kızı bırak. Etrafın sarpa sarıldı. Edepsiz.
Rüya, Rüya iyi misin? Aman Allah'ım onu öldürecek.
Öldürürse bir kepçede yüzünü dağıtırım.
Kapıyı kıralım.
Neler oluyor?
Katili bulduk.
O hırsız katil değil.
Birazdan olacak ama. Rüya kardeş elinde.
Rüya, Rüya, Rüya iyi misin?
Ne yaptın kıza? Ne yaptın?
Ne yaptın? Ne alacak? Ne yaptın?
Edep.
Siz neler diyorsunuz ya? Beni görür görmez bayıldı. Burada neler dönüyor? Otel mi tımarhane mi anlamadım. Biz nereye düştük birader?
Sonra ne oldu peki?
Sonra adamlar bayağı bir kızdılar yenge. Dedim ne kızıyorsunuz kardeşim dedim. Bak ben de kızarsam sizin için hiç iyi olmaz deyince adamlar şöyle bir sarardılar. Neyse uzatmayalım, sizi gazetalara falan vereceğiz deyip gittiler. Senin anlayacağın elimizde hiç şüpheli kalmadı.
Vardır. İyi bakın. Herkesten şüphelenin. Kılık değiştiriyordur. Saç sakal takıyordur. Ameliyatla yüzünü bile değiştiriyordur. Şurup içip görünmez oluyordur. Yeni gelenlere de bakın.
Sadece Denizgül'ün annesi geldi yenge.
Tamam odur. Yakalayın.
İşte son anda bizi personel derdinden kurtaran gençler bunlar.
Aynı zamanda başımıza pek çok dert açan gençler değil mi Orhancığım? Kendilerini kutluyorum.
Yok canım, vazifemiz. Biz bir ekibiz.
Kadın bizi iğneledi mi, bana mı öyle geliyor?
Çocuklar iyi niyetle yardımcı olmaya çalışıyorlar Filizciğim.
Biz olanlar için çok özür dileriz efendim.
Sizi asıl görevinizden alıkoymayayım. Biz Orhan Bey'le hırsızlık konusunda gerekeni yaparız. Buyurun lütfen.
Tercüme edeyim. Üstünüze vazife olmayan şeylere burnunuzu sokmayın. Hadi kış kış.